Şimdi gelen, belirlenen doktorlar mevcut doktor sayımıza, hasta bakım yoğunluğumuza e, ve insan yoğunluğumuza göre belirleniyor. Yani orada da Sağlık Bakanlığı ona dikkat, e, titizlik davranıyorlar. Yani bize bazen dört doktor, altı doktor, işte filanca ile yirmi doktor gitmiş dediğiniz zaman o bizim zaten iyi durumda olduğumuzu gösteriyor diğer illere göre. Yani biz hasta yoğunluğumuz, e, efendime söyleyeyim nüfusumuz e, ve yapılan işlemler olarak incelendiği zaman bizim ihtiyacımız demek ki o alanlarda o kadarmış diyor. Bahsettiğiniz diğer branşlar da ek branşa giriyor birçoğu. Kalp damar cerrahisi gibi. Tamam mı? Yani ilave yan dallara giriyor.
Yan dal, yan dal.
E, tabii onlardaki e, şey sayısı az biraz. Doktor sayısı az.
Ya immünoloji, endokrinoloji Türkiye'de zaten yirmi tane var.
Yani, yani onlar biraz e, az yani onlar. E, o konuda mutlaka ileriki yıllarda bizde de olacaktır. E, ama bir zaman istiyor. E, yalnız biz ana doktorlar açısından ana doktorlar açısından biz olayı e, takip ediyoruz. E, eksik bir doktorun kalmaması için de bakanlık nezdindeki şeyimiz devam ediyor. Takibimiz devam ediyor.
Ağız Diş Sağlığı Hastanesi'nde e, yataklı ruhsat, e, servis ruhsatı olmasına rağmen eksikliklerden ötürü hastaların diş fakültesine gönderilmesi hakkında ne söyleyeceksiniz?
Ya şimdi diş fakültesindeki şu andaki yapı daha sağlıklı ya. Yani daha oturmuş durumda. Hastaların da daha güvenli olması için arkadaşlar oraya yönlendiriyordur. Ee, şimdi biz diş hastanesini şey, yataklı hale getirdik ya geçen yıl.
Şöyle sayın
O, o günden bugüne belki arkadaşlar daha hiç hasta yatırmamış olabilirler.
şöyle.
Ee, o eksiklikler varsa ufak tefek onları gideririz. Ee, orayı da hizmete açarız yani. O takip ederiz onu.
Şöyle e, şimdi orası ağız diş sağlığı merkeziydi. Doğal olarak ağız diş sağlığı hastanesine çevirirken fiziki anlamda bir orada tadilatı, tamiratı, yani hastane olduğunda ameliyathane gerekir tabiri caizse. Bunlar yapıldı. Yapıldıktan sonra da Sağlık Bakanlığı'nın sisteminde biraz önce bahsettiğiniz anestezi uzmanı gibi ee, branşların bulundurulması, barındırılması gerekiyor. Doğal olarak bunlar da atama yılı dönemlerin içinde devlet D H Y ile atanır uzman hekimler. Devlet hizmet yükümlülüğüdür bu. Biz talepte bulunuruz. Ya biz değil, bütün iller talepte bulunur. İl Sağlık Müdürlükleri üzerinden. Ee, yani sizin biraz önce saydığınız branşların birçoğunda, ben sağlık sektörünü çok iyi bildiğim için söylüyorum. Birçoğu yan dal hekimleri. Ee, ama e, bir hastanede yeni açılmış bir hastane statüsünde görünüyor orası. Sıfırdan yapılmış bir hastane statüsünde görünüyor bugün. Doğal olarak orada e, eski sistemi yoksa kapatıp bir hastane yapmadık. Mevcuttaki sistem devam ederken hastaneye dönüştürüldüğü için E, bu geçişler biraz zor olur. E, demem o ki yakın sürede inşallah orada hem anestezi uzmanı olur, hem fiziki olarak eksiklerinin tamamlanması gereken şeyler var. Sizin saydığınız biraz önce eksik bile saydınız, ben biliyorum. Takip de ediyoruz. Onları sağlayacağız. Şu an yapılanlar var. Çok sağ olsun e, oradaki yöneticilerimiz, yani hastanede görev yapan idareci ya da yöneticilerimiz bunlarla alakalı sürekli istişare ediyoruz. Eksiklerini tamamlayacağız. Tamamlamaya devam ediyoruz. Yeni ihtiyaçlar doğuyor. Çok kısa bir sürede bu bahsettiğiniz sorunlar tamamlanır. Yani e, hatta şöyle söyleyeyim, Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nde e, yani bugün hastane olan e, yerde, Ağız Diş Sağlığı Hastanesi'nde e, hiçbir sorun yok denecek kadar seviyede. Yani öyle söyleyeyim. Diğer e, sağlıkla ilgili hedeflediğimiz, planladığımız, yaptıklarımız ya da eksiklerin tamamlanması sürecinde burada diğerleriyle kıyaslandığında yok denecek kadar. Öyle söyleyeyim.
Şimdi ben bir şeyin altını da çizeyim. Ee, hocam. Bizim üniversite diş hastanemiz e, Akdeniz Üniversitesi'nden sonra ikinci gelmiş bir üniversite hastanesi. Ağız Diş Sağlığı Hastanesi üniversitedeki. Akdeniz Üniversitesi'nden sonra ikinci yerleşim fakültemiz, yani diş fakültemiz verdiği hizmet kalitesi açısından, baktığı hasta sayısı açısından ve yapılan işlemler açısından değerlendiriliyor bu.
Fakültemiz diyelim. Diş fakültemiz.
Ee, şu anda da dördüncü, beşinci durumda şu anda. Yani Türkiye genelinde.
Türkiye'de hizmet veren diş fakülteleri arasında.
Yani bunun içinde Hacettepe var, Gazi var. Bakın onları falan değerlendirdiğimiz zaman bizim Bolu'daki diş hastanemizin, üniversitedeki fakülte hastanemizin ne kadar e, kalitesinin yüksek olduğunu, hizmetin yüksek olduğunu e, görüyoruz. E, ben de bazı diş onarımlarımı orada yaptırdım. E, gayet de emin ve güvenli çalışıyor bütün çalışanlar. İnanın e, gidip bir izleyin. Yani diş için gitmeyin. Sadece gözlemlemek için gidin. Göreceksiniz ki yani gidelim, gidelim iyi olur.
Bir organize yapın gidelim.
Aynen gidelim. E, yani çok yoğun bir çalışma gösteriyoruz.
Ben bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar bir şey, bir saniye. Bir şey için uyardı arkadaşlar.
Ha, söyleyeyim de Mustafa abiye cevap olsun.
Bu aşağıdaki işi bizim devlet hastanemizin, diş hastanemizde e, yeni de bir cihaz e, talebi olmuş. O da gönderilmiş şu anda. E, ileri düzey görüntüleme cihazı. O eksikmiş o. E, o da hastanemize kazandırılmış.
Röntgen cihazının gelişmiş hali.
Evet.